Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, hepinize Aralık ayından merhaba. Evet, son derece önemli bir yılı geride bırakmak üzereyiz. iki bin yirmi yılı nihayet bitiyor. Sizler için de son derece zorlu, mücadeleci bir yıl oldu. Sonuna geldik. Önemli bir ay, otuz Kasım'da bir ay tutulması yaşadık. İkizler Yay hattının aktive olduğu süreçlerdeyiz. Baktığımda haritalarınızda altıncı ve on ikinci evleriniz, yani hem günlük temponuz, rutininiz, günlük iş hayatınız, çalışma arkadaşlarınız, sağlığınız, aynı zamanda biraz böyle içinize dönmek istediğiniz, endişelerinizin, korkularınızın arttığı, yine sağlığınızın ön planda olduğu, daha fazla ruhsal aktiviteleri yapmak istediğiniz bir alanı aktive etmiş durumda. on dört Aralık'ta bir de burada Yay burcunda bu sefer bir güneş tutulması gerçekleşecek. Demek ki İkizler Yay önümüzdeki altı ay ama en çok da bu Aralık Ocak ayında bu enerjileri bizlere yaşatıyor olacak. Bu ay sizler adına son derece önemli bir gelişme daha var. Satürn, karmanın lordu, sizin gezegeniniz Satürn Oğlak Burcu'ndan Kova Burcu'na doğru geçiş yapıyor olacak. Yine Kova Burcu'nda da kuvvetli, Satürn Kova'yı da temsil ettiği için. Ardından Jüpiter de Kova Burcu'na geçiyor olacak. Ve bu iki gezegen sıfır derecede kavuşum yapacaklar. Sabit kıran dediğimiz bir süreç ve hepimizin hayatında da önemli bir döngüyü başlatıyor olacaklar. Evet, şimdi gelelim bu ay nasıl enerjiler altındayız? Birazcık detaylarına bakalım. iki Aralık'ta Merkür haritalarınızın on ikinci evine geçiş yapıyor olacak. Açıkçası Merkür iletişimin gezegeni, düşüncelerimizi temsil eder. on ikinci ev ise biraz böyle düşüncelerin dağıldığı, konsantre olmakta zorlanacağımız alanı temsil ediyor. Demek ki Merkür'ün buraya girmesiyle beraber biraz böyle hayatımızda önemli kararlar almaktan kaçınmalıyız. Önemli, bağlayıcı, geleceğimizi işte etki eden kararlardan kaçınmamız gerekiyor. Bazı böyle bizden saklanan gizli kapaklı konuların ortaya çıkması olabilir. Ya da biz böyle biraz böyle gizli bir şeyler yapmak istiyor olabiliriz. Ama bunlara da dikkatli olmamız gerekiyor. Ay tutulması özellikle altıncı evinizde, yani sağlığınızı ilgilendiren alanda olduğu için Merkür de bu alana giriyor. Sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Kontrollerimizi aksatmamamız, özellikle bu Covid zamanında da son derece önlemlerimizi alarak dikkat etmemiz gerekiyor. Ancak çok fazla endişeli olup da Merkür de on ikinci evde sinirlerimizin aşırı bozulmamasına e, dikkat etmeliyiz. Yani boşu boşuna kuruntu yapıp da e, ruhsal olarak kendimizi kötü bir pozisyona da sokmamamız gerekiyor. Temponuzun yükseldiği süreçler, iş hayatınızda işte projeleriniz, üstünde çalıştığınız her ne varsa artık sonuç alacağınız bir aydasınız. İkili ilişkilerinizde, çalıştığınız ortamdaki kişilerle olan ilişkilerinizde dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı Oğlak burçlarının belki iş arkadaşlarından ayrılmalar olabilir. Onların hayatlarıyla ilgili bazı gelişmeler oluyor olabilir. Özellikle sekiz on Aralık e, civarı bu tutulma etkilerinin e, en çok e, göreceğimiz süreçlerdeyiz. Yurt dışı yabancılar, yüksek öğretim, akademik konular, e, mahkemeler özellikle dikkat çekiyor olacak. Artık bunlarla ilgili sürüncemede olan konular bir neticeye bağlanabilir. Özellikle sizin de istediğiniz sonuçları bu süreçte getiriyor olabilir. Ardından yine on on bir Aralık civarı kariyer konuları ön planda. Eğer kariyerinizle ilgili artık gitmediğini düşündüğünüz bir konu varsa yine bu tutulmayla beraber başka bir yola adım atıyor olabilirsiniz. on dört Aralık'taki güneş tutulması haritanızın on ikinci evinde gerçekleşiyor olacak. Bu alan özellikle bilinçaltımız, e, sağlığımız, hastaneler, işte inziva konuları, yardım kuruluşları, gizli kapaklı olaylar, e, özellikle bitişleri temsil eden bir alandır. Yeni aylar yeni başlangıçlardır ama on ikinci ev aslında hayatımızdaki bazı bitişlerle ilgilidir. Demek ki e, bu süreç aslında biraz böyle ne ekersek onu biçeceğimiz bir e, süreç. Bunun sonuçlarını göreceğimizde bir süreç olacaktır. Eğer gizli kapaklı konular varsa bu yeni ay güneş tutulması enerjisiyle, ki tam güneş tutulması çok önemli, ortaya çıkacaktır. E, bu süreçte biraz böyle e, ruhsal sağlığımızı korumak adına meditasyon, işte e, dua etmek, namaz kılmak, yoga yapmak gibi konuları da hayatınıza sokmanızda fayda olabilir. Evet, e, baktığımda tutulmanın yöneticisi haritanızın birinci evinde, yani sizi burcunuz Oğlak Burcu'nda duruyor ve sizi temsil eden Satürn gezegeniyle de te, e, kavuşumda. Yine sağlığınız dikkat çekiyor. Sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. E, Jüpiter ve Venüs arasında çok güzel bir altmışlık enerji var. Demek ki arkadaşlarınız, sosyal çevrenizden destek görebilirsiniz. E, kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz topluluklar arasında.
E, parasal destekler, e, kariyerinizle ilgili, kazançlarınızla ilgili bazı parasal destekler de bu süreçte e, bulabilirsiniz. Mars'ın tutulmaya olan e, bir desteği var. Dördüncü evinizden aile konuları ön planda. Açıkçası Mars'ın dördüncü evinde, evinizdeki seyahati biraz böyle ev içi konuları hareketlendirmiş durumda. Aile içi kavga, gürültü olabilir. Evinizin işte tadilatı, tamir, tamiratı olabilir. Bütün bu konular gündemde olabilir. Aile büyükleriyle ilgili bazı konular gündemde olabilir. Evet, tutulma enerjisi Mars'tan destek alıyor. Biraz böyle bu ruhsal durumunuzla ilgili ailenizden belki destek alacaksınız ama bir yandan da Oğlak Burcu'ndaki gezegenlere ve tabii ki siz de bir Oğlak Burcu olarak güneşinize ya da yükselen burcunuza da birazcık stresli bir enerjide. Demek ki biraz böyle kavgaya, gürültüye, ikili ilişkilerde dikkat etmek de gerekecek. Özellikle evliliğiniz ve ortaklı işler, yani ikili ilişkiler önem kazanıyor olacak. Şimdi on altı Aralık'ta Venüs de Yay burcuna geçiyor olacak. Ee, Venüs'ün de on ikinci eve geçmesi ilişkilerde de böyle gizli kapaklı saklanan konuları gündemimize getiriyor. Yani ifade edemediğiniz ikili ilişkilerinizde bazı konular olabilir. Saklama ihtiyacı duyabilirsiniz. Platonik ilişkiler ön planda olabilir. Yani kendinizi birazcık böyle değersiz hissediyor olabilirsiniz. Bu platonik ilişkiyi açamamak karşı tarafa sizi sıkıyor olabilir. İnzivada kalmak, biraz böyle ruhsal olarak kendinizle ilgilenmek isteyeceğiniz süreçler. on yedi Aralık'ta Satürn Kova burcuna geçecek. Burası sizin maddi ve manevi kazançlar alanınız, gelirleriniz, işinizden kaynaklı kazandığınız paralar ve gördüğünüz değer aslında sevdiğiniz kişilerden. Bunlarla ilgili iki iki buçuk yıllık süreçte yeni deneyimlere adım atıyorsunuz aslında. Tabii ki Satürn'ün Kova'ya giriyor olması kariyer alanınızla alakalı da destekler getiriyor olacak. Yeni iş fırsatları bazı Oğlak burçları için söz konusu olacaktır. Aynı zamanda bu alana yirmi Aralık'ta bir de Jüpiter girecek. Jüpiter e, bereket, bolluk, şans gezegenidir. Bir yıl Jüpiter'in buradaki seyahati özellikle para konularında, evet Satürn bazı kısıtlamalar getirebilir ama Jüpiter de destek veriyor olacak. Evet, ayı Yengeç burcunda, yani tam karşıt burcunuz olan Yengeç burcundaki dolunayla kapatıyoruz. E, dolunay enerjisi Ee, özellikle ikili ilişkilerinizi ön plana çıkartacak. Bütün bu ay gerçekleşen olaylar, ikili ilişkilerle ilgili bazı kararlar sizi almaya itecek. Bir anlaşmaya imza atmak, bir ortaklık yapmak, evliliğinizle ilgili bir karar almak ya da işte partnerinizle ilgili bir karar almak söz konusu olabilir. Bu arada yirmi bir Aralık'ta Jüpiter Kova Sabit Kıran'ından bahsetmiştim. Yeni de- değişim ve dönüşüm hayatlarımız için. Bir de Güneş'le Merkür burcunuza giriş yapıyor olacak. İşte yirmi bir Aralık'a kadar biraz böyle içinize kapandığınız o süreç Güneş ve Merkür'ün sizin burcunuza girmesiyle hareketlenmeye başlayacak. Kendinizi daha iyi ifade edeceksiniz. Fikirlerinizi daha iyi açıklayacaksınız. Enerjinizin döndüğünü e, bu aralığın son on günü daha iyi hissedeceksiniz sevgili oğlaklar. Evet, Aralık ayı ve iki bin yirmi yılı benden bu kadar. Bir dahaki yıl Ocak ayında görüşmek üzere. Lütfen YouTube kanalıma üye olmayı ve sevdiklerinize de tavsiye etmeyi unutmayın. Sevgiler.